Geçimsizlik bir kadın için boşanma sebebi sayılır mı? Yani geçimsiz bir kadın var.
Evet.
Bu kadın geçimsizdir diye ben bunu boşayabilir miyim?
Şimdi tabii bu evlilik Rabbimizin Celle Şanuhu bize teşvik ettiği, tavsiye ettiği, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i nebeviyesinde bizzat e, yaşanarak bize gösterilen, defalarca yaşanarak bize gösterilen bir müessese evlilik. Boşanma da meşru bir, e, ancak meşru olmasıyla beraber e, sevilmeyen, yani meşruiyetiyle beraber e, sevilme noktasındaki en uzak meşru diyelim. Öyle söyleyelim. Yani e, Allah tarafından, Peygamber tarafından sallallahu aleyhi ve sellem sevilmeyen bir şeydir. Ama bazen öyle bir çıkmaz yola girer ki insan e, başka çaresi kalmaz. Yani farklı sebepler olabilir. Erkek tarafından sebepler olabilir, kadın tarafından sebepler olabilir, farklı sebepler olabilir. Başka yol kalmayınca e, artık boşanmayı tercih etmek. Bu konuda e, bu safhaya gelen yani kadın erkek kardeşlerimizle alakalı biz diyoruz ki yani aile büyükleri devreye girerek, biraz sabırlı olarak, biraz kanaatkar olarak, biraz e, nasıl diyelim yani bazı şeyleri görmezden gelerek, müsamaha e, göstererek bu aile e, müessesesini devam ettirmek. Yani bu, çünkü hiçbir şey dünyada kusursuz değil. Her şeyin mutlaka yani eksikleri var, kusurları var. Hiçbir şey mükemmel değil ki. Dünyada yaşıyoruz. Dünyanın kendisi zaten bir kere yani kusurlu bir yer. Nakıs bir yer. O yüzden e, belki insanlar bunun birçok sebebi var. Etkileniyorlar. İşte filmlerde şurada görüyor. Böyle bir hayat var. Biz niye böyle bir hayat yaşıyoruz falan. Yani bunların hepsi yapay şeyler. Hayatın gerçekleri çok farklı. O yüzden e, ama bir kadın e, şimdi soru da şu. Bir kadın zulüm görüyorsa, yani şiddetli geçimsizlik dediğim zulüm görüyorsa bu yapabilir. Burada boşanma sebebi olabilir mi? Belki burada şunu yapabilir. Eşinden kendisini boşamasını isteyebilir. Yani anlaşmalı bir şekilde. Yani diyebilir ki bizi beni boşa diyebilir. Yani boşanmasını isteyebilir. Karşı taraf bunun ciddiyetini gördüğü zaman biraz daha belki kendisine çeki düzen verecektir. Bu anlamda yapılabilir ama kadın kendisini boşayamaz. İslam hukukunda böyle bir şey var. Kadın kendisini boşayamaz. Boşamasını isteyebilir. Hatta diyebilir ki mesela mehir var. Mehrimi almıyorum. Veya senin için şu avantajı sana sunuyorum. Ve beni boşa ben de gideyim mesela. Böyle şeyler söyleyebilir. Yani biz buna buna imkan var. Ama kendi kendimi ben boşuyorum, ben boşanıyorum, gidiyorum deme hakkı yok. Veya en kötü ihtimalle eğer bir takım şeyler yerine getirilemiyorsa o zaman mahkeme süreciyle kadın hakimin boşamasını yani E, hakim orada gerek gördüğü zaman onu isteyebilir. Tabi bu da e, Hanefi mezhebinde özellikle hani şiddetli geçimsizliğin boyutu nedir? E, ona göre hani ben istemiyorum, sevmiyorum, bu hakim burada boşama yapabilir mi? Şimdi İslam şeriatı, İslam hukuku boşamayı Allah Azze ve Celle erkeğe tayin etmiştir. Mahkemeye de vermemiş. Erkek bu hakka sahiptir.
Evet.
Yani onu pat diye biz oradan alamıyoruz. Çok ağır şartlar olması lazım. Zor şartlar olması lazım. Ancak o şartlarda alınabilir. O yüzden yani geçimsizlik başlı başına hemen, şu geçimsizlik kelimesinin altında ne var onu bilmiyoruz.
Evet.
Hemen tamam ben boşanıyorum gidiyorum, bu mümkün değil.
Evet.